Herkese merhabalar sevgili dostlar. Hepimizin kafasını bir dönem kurcalayan o soru. Beni engelledi, acaba geri açar mı? Açarsa ne zaman açar? Bakın bu soru öyle bir sorudur ki insanın gece gündüz gözünü telefona dikmesine sebep olur. WhatsApp'a baktırır durup durup, sosyal medyaya girdirir dakika başı. Çıkmayan isim, kaybolan profil resmi insanın mental sağlığını alt üst eden bir olay haline gelir. O engel kalktı mı, kalkacak mı sorusu kafanın içinde devamlı yankılanır. Hatta belli bir dönem insanın aklını kurcalayan tek soru haline gelir. İşte ben de bugün size bu kafayı çok kurcalayan, herkesten fikir aldıran bu engel meselesinin aslında bir psikolojik takvimi olduğunu anlatacağım. Evet, yanlış duymadınız. Çoğu insanda engeli kaldırma davranışı benzer evrelerden geçer. Tabii ki her ilişki parmak izi gibidir. Mutlaka farklı etkenler de vardır. Ama ben şahit olduğum, araştırdığım, soruşturduğum, danışmanlık yaptığım olayları da harmanlayarak size bir takvim çıkaracağım. Bu takvim de en azından kafanızdaki sorulara az çok cevap verecek. Hadi gelin başlayalım. İlk şok dönemi 0-2 hafta çok fazla açılma umudu yoktur. Sevgili dostlar, ayrılığın hemen ardından engellemek genelde bir öfke, bir savunma hareketidir. Onu görmek istemiyorum, bana ulaşmasın düşüncesiyle ya da bunu bana nasıl yapar, al sana hırsıyla yapılır. Bu dönemde, yani ilk günlerde engelin açılmasını beklemek bir mucizeye inanmak gibidir. Çünkü hala gurur, kırgınlık, hatta biraz da intikam duygusu tazedir. Bir danışanım şöyle bir cümle kurmuştu bana. Her yerden engelledim. Bazen keşke yeni bir sosyal medya falan açılsa da oradan da engellesem diye içimden geçiriyorum demişti. Bu da aslında içteki hırsın o başlarda ne kadar canlı kalabildiğinin basit bir göstergesi. O engele ne kadar anlam yüklendiğinin bir işareti. Aslında olayın bana ulaşmasın düşüncesinden çok bir tür tepki, bir duruş içerdiğinin göstergesi belki de. Hal böyleyken, böyle ciddi bir karar almışken o engelin hemen açılmasını beklemek çok ciddi bir iyimserliktir bir bakıma. Yani dostlar, ilk 2 haftada engelin açılması çok nadirdir. Hatta oranın en düşük olduğu zaman dilimlerinden biridir denebilir. Bu dönem adeta ilişkinin karantina süresi gibidir. Ve bu dönemde atılacak adımlar engeli aç baskılarının kurulması gerginliğin devamını sağladığı gibi sürecin de uzamasına sebep olur. Merak dönemi 3-4 hafta, küçük çatlaklar. Sevgili dostlar, engellemenin ardından 3. 4. haftaya geldiğimizde işler değişmeye başlar. İlk öfke diner. Diner dediysem ilk günkü alevinde değildir diyelim. Yatışmalar başlar ve en önemlisi o gerginliğin yerini merak almaya başlar. Acaba ne yapıyor? Benim yokluğumu hissetti mi? Beni düşünüyor mu? Yeni biri var mı? Bana ulaşmayı düşünüyor mudur? Evet dostlar, çok gariptir ama böyle bir durum da vardır. Engelleyen kişi bana ulaşmayı düşünüyor mudur diye içinden muhakkak geçirir. Bana sorarlar bazen, acaba ulaşmayı düşünüyor mudur? Engellemişsin her yerden, nasıl ulaşacak? İsteyen bir şekilde ulaşır.
Denir. Çok garip gerçekten. Neyse, siz yine de bu sözünden güç alıp aa ulaşmamı bekliyor demek diye hemen adım atmaya çalışmayın lütfen. İşte bu az önce kafada oluşmaya başlayan merak içerikli sorular kafada döndükçe engel artık bir duvar değil bir pencere haline gelir. Kimi insanlar bu dönemde gizlice engeli açar, bakar, sonra tekrar engeller. Evet, yanlış duymadınız. Araştırmalara göre özellikle sosyal medya bağımlılığı üzerine yapılan çalışmalarda ayrılık sonrasında insanların %60'ı eski partnerlerini gizlice takip etmeye çalışıyorlarmış. Bu merak duygusu işte engelin yavaş yavaş çatlamasına sebep oluyor. Engellerin açılma oranı yine çok yüksek değildir bu dönemde. Fakat 3-4 haftalık süreçlerde açılıp kapanmaya başlandığı görülebilir. Hatta tamamen açmayı düşünmeye başlandığı bir dönemdir bu dönem. Eğer birkaç yerden engel konulduysa, örneğin WhatsApp'ı, sosyal medyası, araması, sorulması, birini açıp birini engelde tutmaya devam edildiği zaman dilimidir 3-4 haftalık süreçler. Özlem dönemi 2-3 ay en çok açıldığı süreç. Sevgili dostlar, benim gözlemim şu. En çok engelin kaldırıldığı dönem engel tarihi sonrası 2-3 aydır. Çünkü ilk şok geçmiş, hayat bir düzene oturmuştur. Ama o düzende bir boşluk vardır. İlk anılar geri gelmeye başlar. Onunla gittiğimiz o kafe, beraber izlediğimiz o dizi. Şu an olsa bunu kesin ona anlatırdım hissi. Bende de hata var kısmı hep bu dönemlerde ortaya çıkar. İşte bu noktada özlem meraktan daha güçlü bir hale gelir. Ve o engel bir gece ansızın kalkabilir. Genelde insanlar engelledikten sonra engeli birden kaldırmayı kendilerine yediremezler. O yüzden kendi kendilerine bahaneler düşünür bu dönemlerde. Olası ulaşmada cepte gözükmemek adına vereceği cevapları hazırlar. Çünkü evet özledim, hatamı anladım ya da affettim, engel açtım demek nedense zor gelir. Onun yerine telefonumu format attırdım. Artık engelli kalmasının bir anlamı olmadığını düşündüm. Engel listemi temizledim. Artık ısrarcı olmayacağına inandım. Ve en sinir bozucusu, yeni sevgilim engelli listemi sorgulamasın diye temizledim. Bunu da duymuşluğum var. Sözün özü dostlar, sıkça dile getirdiğim bir süreçtir. Ayrılık ya da engelleme tarihinden 2-3 ay sonrasında özlem oluşmaya başlar. Bu süreçlerde de engeller kalkmaya başlar. Ama çok önemli bir not. Sizin de iletişimi kesmiş olmanız gerekiyor. Yani arada başka numaralardan yazmalar, merak etmeler bu süreçleri sıfırlar. Nostalji dönemi 6 ay ve sonrası meraktan açılmaya başlar. Şimdi gelelim uzun vadeye. Bazı insanlar 6 ay ve 1 yıl sonra bile engeli açabiliyor. Çok şahit olmuşluğum var. Ama dikkat. Bu genelde barışma isteğinden değil, nostaljiden kaynaklıdır. Bir akşam eski fotoğraflara bakar, bir şarkı dinler, sizi hatırlar ve meraktan engeli kaldırıverir. Ama çoğu zaman da yazmaz. Sadece bakmak ister, sadece tepkinizi ölçmek ister. Adeta eski bir albüm sayfasını açmak gibidir.
Artık ilişkiden beklenti azalmıştır. Belki aradığını bulamamıştır. Belki de artık ilgi alakanın hala devam edip etmediğini anlamaya çalışıyordur. Açılma oranı 2 haftalık süreçten daha yüksek, 2-3 aylık süreçten daha düşüktür. Bu dönemde engel açıldıysa beklentiyi çok yükseltmemek gerekir. Ama hala umudun olduğu da göz ardı edilmemelidir. Tabii ki sizin davranışlarınıza ve tepkilerinize göre de şekil alma planı olmuş olabilir. Hiç açılmayanlar gururun duvarı ve tabii bir grup var ki engeli hiç açmaz. Bunlar genelde çok yüksek gururlu inatçı kişilerdir. Ya da hayatına gerçekten yeni bir sayfa açmıştır. Yeni bir ilişki, yeni bir düzen. Sizle ilgili kapıyı tamamen kapatmıştır, kafasından tamamen çıkarmıştır. Bir takipçim şöyle yazmıştı yorum kısmına. Hocam 2 senedir engelliyim. Artık umudum iyice azaldı. Ne olur söyleyin, hala bir şansım var mı? Buradan cevap vermiş olayım. 2 sene sonra engel açılma durumu çok ama çok düşüktür. Kaldı ki 2 yıl aralıksız beklediğinizi görmek karşı tarafta takıntılı mı bu düşüncesini yerleştireceği için çekici değil itici gelecektir. Sevgili dostlar, toparlayacak olursak engel ne zaman açılır sorusunun tek bir cevabı yok. Ama genel psikolojik takvim şöyle işler. İlk 2 hafta açılma oranı çok düşüktür. 3-4 hafta merak duygusu çatırdamalara sebep olur ve ihtimal yükselmeye başlar. 2-3 ay ihtimalin en yüksek olduğu zaman dilimidir. En çok engeller bu süreçlerde açılır. 6 ay ve sonrası nostaljiyle açılır. Amaç nabız ölçmektir. Hal ve hareketlere bakıp bir karar sürecine girme planlanır. 2 yıl ve üzeri burada artık bir bitiş söz konusudur. İhtimalin en az olduğu süreçtir. Tabii şunu bir kez daha aktaralım. Sıfır iletişimsiz zaman diliminden bahsediyorum. Şunu unutmayalım dostlar. Birinin sizi engellemesi sizin değersiz olduğunuz anlamına gelmez. Engel bazen bir öfke duvarıdır. Bazen bir merak perdesi. Bazen de sadece geçici bir savunmadır. Önemli olan sizin hayatınızı nasıl yaşadığınızdır. Siz ayaktaysanız, güçlendiyseniz bir gün o engel eninde sonunda açılır ve size baktıklarında bambaşka güçlü bir siz gördüklerinde asıl pişmanlık o zaman başlar. Lütfen siz de paylaşın. En fazla ne kadar süre engelli kaldınız, ne kadar sürede engeliniz açıldı? Yorum kısmında bekliyorum. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.